Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bu kanalda söylediğimiz sözler, fikirler ve düşünceler kesinlikle yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Lütfen kendi alım satım kararınızı kendiniz alınız. Halka arzları daha yakından takip etmek istiyorsanız lütfen Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. İnstagram sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Telegram ve İnstagram kanalımızın linkini yorumlar kısmına sabitledim. Tıklayıp katılabilirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı lütfen unutmayalım. Bu halka arzlar hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Tavan yapar mı? Düşüncelerinizi lütfen aşağıya yazın arkadaşlar. İki tane yeni halka arz onaylandı. Şimdi sizinle birlikte bunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunlar Rubenis Tekstil Sanayi Ticaret Anonim Şirketi, Kiler Holding Anonim Şirketi. Mevcut sermayesi 50 milyon TL, Kiler Holding'in yeni sermayesi 74 milyon 500 bin TL, bedelli 24 milyon 500 bin lot bedelli ile halka arz olacak. 12.50 TL fiyatından. Şimdi bunlar tavan yapar mı? Nasıl bir strateji izlemeliyiz? Bunlara katılacak mıyız? Sizlere bunlardan bahsedeceğim. Videonun ilerleyen dakikalarında. Kiler Holding'e bakalım. Mevcut sermayesi 650 milyon, yeni sermayesi 650 milyon. Mevcut pay satışı 97 milyon 500 bin lot pay satışı yapılacak. Ek pay satışı 19 milyon 500 bin olacak arkadaşlar. Toplamda 117 milyon lot halka arz edilecek diyebiliriz. Baktığımız zaman 7.10 TL fiyattan halka arz edilecek arkadaşlar. Rubenis Tekstil ve Sanayi Ticaret Anonim Şirketi bireysele eşit olacak arkadaşlar. Taslak izahnamesine göre bunlar onaylı izahnamede tabii ki değişebilir. Kiler Holding ise o da bireysele eşit olacak. Bu da taslak izahnamede bu şekilde ama onaylı izahname gelince değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Şimdi bunlara katılıp katılmayacağımızın en önemli noktası şu. Halka arz büyüklüğü ne kadar? Baktığımız zaman Rubenis'in halka arz büyüklüğü 306 milyon 250 bin TL. Kiler Holding'in 830 milyon 700 bin TL'lik bir halka arz büyüklüğü var arkadaşlar. Yaklaşık 2,5 kat daha büyük Rubenis'ten Kiler Holding. Kiler Holding büyük olduğu için %30 bireysel, %70 kurumsal olması lazım veya %30 bireysel, %60 yurt dışı kurumsal, %10 yurt dışı kurumsal olması lazım katılmamız için. Rubenis ise %40 bireysel veya %50 bireysel, %50 kurumsal veya %60 kurumsal şeklinde halka arz yapılırsa bunlara katılmak karlı olabilir arkadaşlar. Aksi takdirde bireysel %50'ye geçtiği zaman, bireysel %60, %70 olduğu zaman bunlara katılmak pek karlı olmayacaktır. Dediğim gibi %50'nin altında olursa bireysele ayrılan pay bundan belki 2-3 tavan alabiliriz diye düşünmekteyim ben. Katılıp katılmayacağımı onaylı izahname videolarını çekince sizlere zaten söyleyeceğim arkadaşlar. Şu anda dediğim gibi taslak olarak ben de size söylediğim fikrimi.
Bireysele ayrılan pay %50'nin altına olursa katılırız. 2-3 tavan alıp çıkarız arkadaşlar. Ama bireysele %60, %70 bir pay dağıtılırsa bunlardan 2-3 tavan alamayız diye düşünmekteyim. Tabii ki bunlar şu anda bizim iddialarımız arkadaşlar. Gerçekleri onaylı izahname videosunda zaten sizlere aktaracağım. Bugün taslak izahname videolarını çekeceğim arkadaşlar. Muhtemelen onları da yarın yüklerim, izlersiniz taslak izahname bilgilerini. Onaylı izahnamesi gelince onaylı izahname bilgilerini de sizlere ulaştıracağız. Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Halka arzlarla ilgili bilgiler vermekteyiz orada. Onun dışında Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Linkini yorumlar kısmına koydum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizler bu halka arzlara katılacak mısınız? Ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi lütfen aşağıya yazın. Videomuzu da beğenirseniz çok seviniriz arkadaşlar. Herkese iyi günler, bol kazançlar deyip videomuzu bitirelim.